Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyorum. Yanımda Banu var. Banu hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu arada arkadaşlar böyle heyecanlı bir giriş yaptık ama gerçekten çok üzgünüz.
Oyun başladı bile.
Evet Banu bir şey diyordum ya. Arkadaşlar hepimiz çok üzgünüz. En sonki depremden sonra yani. Ben de yani bayağı bir 3-4 hafta sonra falan çektiğim bu yüzden.
Hmm,
Kabul edildi. Tek atan var mı o göreve? O göreve tek atan var mı?
Hangi göreve?
Kart. Bak şu an ben şeyden şüpheleniyorum.
Ha, yok.
Siyahtan.
Hmm. Sen değilsin değil mi?
Banu sen. Arkadaşlar Banu. Banu imposter.
Ya Kutay ne alakası var?
Sence olabilir miyim? Sence olabilir miyim?
Öldüm.
Kim? Söyleme, söyleme sakın.
Tamam.
Neye öldün peki? Lan nerede öldün? Nerede öldün? Report vereyim.
Bakayım reaktörde öldüm.
Reaktör. Hemen geliyorum reportlamaya. Arkadaşlar böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Dur, reaktör nereden? Reaktör. Kim Banu söyle var. Söyle. Yazayım.
Sanırım şu lollipop. Kutay oy verdin mi? Kutay
Heh. Böyle popo.
oy verdin mi?
Verdim. Verdim. GC. GG. Bak lollipop değilse döverim seni ha.
Lollipop gitti. Ya lollipop gibi gördüm. Hı, evet.
Kanka Sigma. Şimdi. Banu sen git bütün görevleri bitir. Ben kameradan bakacağım.
Şu an görev yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada lan ben yanlış tarafa gidiyormuşum. Videoyu yani editleme programı buldum ben bir tane. Ondan yani artık videoları böyle editleyeceğim. Şimdi güzel bir şekilde. Kanka bütün görevlerin bitmesine az kaldı.
Hmm,
Sen ceset görürsen söyle.
tamam. Aa, harbiden de çok az kalmış görevlerin bitmesine.
Sen bitir.
Tam görevimi yapıyordum.
Kim?
Şu şey mavi olan ölmüş.
Lollipop'u bize at. Aa.
Beyaza oy verelim mi risk alıp?
Hayır o.
Yani sen ver.
2 R R Q E.
Genelde soru işareti atan şey oluyor.
Hadi bir şey yapalım. K turuncu sus yapıyor dediler. Üstün hislerime dayanarak bunun imposter olduğunu.
Hı hı.
Üstün hislerim ilk kez beni yanılttı. Tamam şimdi. Kanki sen bütün ödev değil, <laughs> görevleri bitir.
Bitiriyorum şu an. Şu bug'a girdi olmuyor. Hı.
Basacağım. Ben butona basacağım.
Dur, birisi mi ölmüş?
Kırmızı mı? Kime vereyim? Kime vereyim?
Bilmiyorum, birisi öldü sanırım.
Onu biz attık.
Bak şu. Ha. Tamam. Bir tane hayalet gördüm de onun yüzden.
Red.
Beyaz diyor kırmızı olan.
Red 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 red. Eskariba. Red red bak.
Kutay skip vote mu versek?
Yok yok, kırmızı. No.
İnşallah doğrudur yoksa kaybedeceğiz.
Evet. Bot.
Sen gördün mü ki Kutay kırmızıyı?
Kanka çok şüpheli davranıyor.
Hmm.
Bak skip verdi. Kesin. Tok.
Tahmin etmiştim olmadığını.
Yenildik.
Hı.
Keşke beyazı atsaydık lan.
Dedim ben beyazı hissediyorum diye.
Beyazı sen nasıl hissediyorsun? Donat.
İşte hissettim beyaz olduğunu.
Sarıya oy. Ben bir saniye. Tamam. Mükemmel sarı kostümümü yaptım artık. Banu. Imposter mısın?
Ben?
Evet sen. Senden başka kim olabilir?
Hayır, sen imposter mısın diyorum.
Ha, ben değilim, sen?
Ben de değilim.
Banu sana zor görevler geldi mi?
Çok bakmadım. Ben oyunun haritasını unuttuğum için haritadan bakıyorum. Yani oyundaki yerlere falan.
Ben Shields'tan navigasyona geçtim.
Hı.
Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Ne? Kim Kutay?
Wow. Kill.
Hayır, Brown öyle yazılmıyor.
Run. Ya. Lan niye ben? Niye ben?
Eşit oldu.
Niye ben? Niye ben? İkincisi niye ben?
Sen değil Kutay.
Bana beni atıyorlardı Banu.
Ya ikiniz de 3 oy aldınız, atamazlar. Bir sakin.
Banu sen sakin diyorsun, sonra atılırsan görürsün. Banu sen misin? Gelme üstüme.
Ya üstüne gelmiyorum. Haritadan yerimi bulmaya çalışıyorum.
Bence ama. Hayır.
Yine ne oldu ya?
Kill. I see. I see. Yine gördüm. Run. Yes. No. Hayır ben değilim. I am not.
Sana mı?
Evet. Ben değilim. I am not. Banu kırmızıdan uzak.
Ve harbiden sen söyle.
Vallahi değilim oğlum.
Tamam.
Aa. Bak. 51 51 8 7 9 tamam. Banu diğerine git, diğerine git çabuk.
Dur.
Ben oyunu böyle kaybetmek istemiyorum.
10, 9, 8, 7, 6.
51 8 7 9. Son saniyede. Son saniyede mi Banu?
Oo.
Son saniyede mi vurdum?
Oo.
Son saniyede miydi? Söyle.
Ha, son saniyedeydi aynen.
<sighs> Patladı var ya. Arkadaşlar son görevi okur musunuz? Banu oyun bug'da kaldı. Bak dedim size ama. Dedim size ama.
Evet, atladık. Çok güzel saçım var artık. Bir şey diyeceğim. Cilt ne ya? Kitap mıyız biz?
Senin niye evciler var?
Bari kıyafet yazsalarmış.
Banu oyun İngilizce ya. İngilizceden biz Türkçe'ye çevirdik ya.
Hı.
Biraz boş. Dur. Dur. Banu.
Bu sefer bir imposter var.
Sen misin?
Yo.
Seni öldüreyim mi?
Kutay.
Oğlum değil. Banu değilim.
Hı, <laughs> tamam. Geliyor buraya gel. Tamam.
Grafik kursu.
Şu nasıl dolduruluyordu benzin?
Benzin basılı tutacağım.
Hı.
İki görevim yan yana. Yan yana. Yan yana.
Yam yam.
<laughs> Ya niye bu bana geldi ki? Ben bunu istemiyorum ya.
Benim de iki görevim yanıyor.
Hayır şey hani yükleme.
Kutay, Kutay yeşil öldürdü beni.
Yeşil öldürdü mü?
Evet.
Hemen butona basacağım. <laughs> Şaka. Kırmızı. Bu arada kırmızı.
Ya ne kırmızısı Kutay, yeşil öldürdü beni diyorum.
Tamam, yeşile de yapacağım. Yeşile yapacağım. Nerede öldü?
Şeyde elektriğin orada. Ha.
Ya, tamam. Yeşil İngilizcesi neydi? Tamam.
Ya şey green.
Green. Kill my friend. Banu görüşme nasıl yazılıyor?
Kime ne?
Yes. Kimdi? Kimdi?
Dızan.
Yeah boy. GG.
Evet, kazandık. <laughs>
Kanka Sigma. Sigma oy. İlk zaferimizi aldık. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Bugün bu kadar. Hoşçakalın.